Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Star Park videosu izleyeceğiz.
New customers.
Bugün Star Park videosu izleyeceğiz. Bakalım nasıl diyor.
Stop right there. You forgot this. You nice day.
Star Park. Burada help me yazıyor. Şimdi bir de artık on bin kupa olduk yakında. Çok şükür. Bir de şey yaptık hesabı. Yeni kulüp açtık. Ve yeni bir etkinlik gelmiş bile. Zaten şimdi göreceksiniz. Yeni bir bir etkinlik gelmiş. Burada bir vur vur bir beş star hediyesi ağlama özeti. Efsane star hediyesi bir oyuncu simgesi. Bunda da almış olsun. Evet. Bir de şey var. Haydi şimdi. Pegasus Bonnie kostümü etkinliğinde de sonsuz kaybetme hakkımız var. Böyle şeyler geldi. Voleybol. Bulolana. Yeni şeyler geldi. Artık kazayı aldık çok şükür. Hayatımı feda ettim kazayı. Şimdi Ali karakterimizi alalım. Aynı bunda kaza gibi alacağım ama gizemli bu. Suikastlı karakter.
Get out, you bacon beauty.
Ali. Suikastlı karakter gizemli. Bu karakter istiyor. Efsaneler bile zaten bu efsaneler geldi demiştik. Kulüp etkinliği geldi, bu geldi. Hipersel Star etkinliği. Her şey geldi. Haydi şimdi öteki hesabımıza geçelim. on bin kupalık olan. Bir de böyle şeyler alalım mı? Supercell şeyde. Store'dan. Haydi alalım. Bir şeyler. Supercell nokta com'dan alalım. Bir şeyler. Haydi şimdi açılacak. Şimdi burada alındı diye ben bu, bu özeti almıştım. Buna. Gittim Brawl Pass sallama şeyi. Orada bir star hediye satacağız. Haydi açalım. Brawl Stars diye aç. Tamam. İlk ödülümüzü açayız. Supercell.
E, Katana, Katana Krallığı etkinliğini aldım. Holy Kenji kostümü de duruyor, duruyor hesabımda. E, gelecek mi bakalım? Geldi. Süper Ender. Bir bok vermiyor.
Your soul is mine.
Bir de böyle şey geldi. Kayıt diye bir şey. E bir de artık merak ettiğinizde burada ne var? Lanetli Kenji kostümü. Ve sevmiyorum.
Sleep conquers all.
Sandy'nin efsanevi kostümü.
Hey, I was snooze. Rude God of crush. Wake, wake.
Sandy'nin bile efsane kostümü var. Keyfim mesela bu kostümü almıştım. Falan filan var bir tane karakter. Bir tane efsane kostümümüz var. Geçenki videoda bu, bu hesabımı niye bağlanamadım? Mükemmel bir olan bu benim hesap zaten. O da benim ikinci telefonumda. Ve benim kulübe girmek isterseniz kulübün adı bu. Haydi şimdi gidelim öteki hesabımıza. dört yüz beş şeyimiz kalmış. Şimdi buraya tıklayalım. Burada zaten yeni sezon açalım. Kupa kutusu. Aha.
I bring the flavor.
Olige. Yeni şey akşam izlemiştik bunu. Şimdi buraya Coin Devil gelmiş. Mesela Pegasus Bonnie kostümü de geldi ama sonsuz kaynatma hakkımız var. Evet. Açalım şunu şeylerimizi. Bir katı yerledik. beş yüz güç puanı.
Burada Finx'i alacağım için bunu var bir
That dodgy wombat!
Ama sonra üşeneceğiz bunu almaya. Bunda da aynı şey.
You should be more careful.
Bu kadar kupası var aynı teki var. Şey, bunun C'nin tam ortasında zaten. Bunu aldım. Ya benim bu hesapta Bonnie.
Let's do this.
Cadı Şeri var. Ya bir de bu hesabı iki bin yirmi dörtte başlamıştı.
Sometimes you gotta fight.
Hadi bakalım. Bunlar çok güzel. Hadi şu şey oynayalım bunu. Ne diyorum ha? Hesabıma geri dönmek istersen bile tık yapayım, bitti iş.
Time to brawl.
İkisi de farklı zaten.
G'day, you bacon beauties.
Ali karakterini de almak için zaten elimden geleni yapacağım.
The heat is on!
Bu da işte yakında geliyor Melekler Şeytanlar sezonu. Son gün desem bu kostümü duruyor.
Sorry, got caught up in the moment.
Bir de desen altı yeni kostüm geldi. Ama gelmedi. Ama onlar da kediler yeni gelecek. Şimdi bakalım. Şeyimiz var. Karakterimiz. Şimdi Pegasus Bonnie etkinliğini oynayalım. Desem tam dibimizde. Haydi buraya kadar oynayacağız. Zaten bu gözek nasıl? Yer. Hatta oradan hatta bütün oynayacağız. Nasıl koşturmuş diye. Bir maç oynayacağım.
Time to brawl.
Ha, bu şeye benzemiyor mi? Bolero. Allah benziyor Bolero. Yatak yaka girmemişsin artık. Tek yiyeceğim bir öldü. Ama mesela sınırsız kaybetme hakkımız olduğu için istediğin kadar kaybetsem bir şey olmayacak. kırk kırk elli. Gitti. Haydi. Adamlar A F K kaldı korkudan. At. Bir gitti.
Biri de gitti. Ah. Atı. Haydi bana müsaade. dört dört attık. Lumi'ye. Lumi'den korkuyor zaten. Lumi'ye hak etmeyen karakter. Allah korudu bu. Çok pis vuruyor. Vermeyin dedim, kaçması yok. Yani biri gitti zaten. Ne yapacağız ha? Ha, nasıl kaybettiler bak.
Check me out.
Destansı. Yine güç puanı. Bu çok güzel bir şey zaten. kırk birinci sezon desen kırk birinci sezon da var zaten. kırk dörtten kırk dörtten kırk üç kalıyor zaten onun. Aynı sezonlar. Böyle kostüm.
Antaa tulla lunta tupaan ja jäitä poistumaan.
Ay da gele gele müsaade.